Selamlar, size bugün bir supangle tarif vereceğim. Tadını, lezzetini anlatamam size, ancak denemeniz lazım. Malzemelerimiz üç su bardağı süt, dört yemek kaşığı toz şeker, dört yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı kakao, iki yüz milim sıvı krema, bir paket şekerli vanilin, yüz yirmi gram bitter çikolata. Tüm malzemeleri bir tencere veya tavanın içerisine alıyoruz. Ben tabanına kek parçacıkları kullanmadım. Dilerseniz kullanabilirsiniz ama o kadar yoğun ve lezzetli ki hiç buna gerek duymayacaksınız. Pudingden bir tık daha koyu olması yeterli olacak. Zaten buzdolabında dinlendikten sonra donacaktır. Ocağa alıyoruz. Hiç durmadan sürekli karıştırıyoruz. Eğer karıştırmazsanız topaklanma oluşabilir. O yüzden öncelikle ocağa almadan önce karıştırın. Daha sonrasında ocakta sürekli karıştırarak pişirmeye devam edin. Bu tarifi yaptıktan sonra bir daha hazır supangle yemeyeceksiniz. O kadar lezzetli ki anlatamam size. Gerçekten mükemmel bir tadı var. Ben e, bir kısmını kaplara doldurdum. Diğerinde çocuklarım çok istediği için süt kalıbını kestim. İçerisine bisküvileri dizdim. Üzerine döktüm. Daha önce o şekilde yapmıştım. Çok beğenmişlerdi. Bu sefer yine onları kırmak istemedim. Sadece bir kısmını size göstereceğim. Kalıbın içerisinde kalan kısmı da bisküviyle birlikte pasta haline getireceğim. İsterseniz siz de benim gibi bisküvili katlar halinde yapabilirsiniz ya da dilerseniz kapların içerisine doldurarak üzerine işte kakao, çikolata parçacıkları olabilir. Dilediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. İlk sıcaklığı geçtikten sonra buzdolabına kaldırıyoruz. bir iki saat bekledikten sonra tatlımız hazır. Bence tam bir yaz tatlısı. Lezzeti, kıvamı efsane, bir kabıyla çikolataya doyacaksınız. Çikolata krizleriniz tamamen kesilecek. Sadece biraz kalorisi olabilir. Ona dikkat edin. Çok fazla tüketmeyin. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve denedikten sonra mutlaka yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.